Merhabalar, ben Sertap Gülsever. Almanca Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Almanca Kılavuzu'nda ya Almanca dersleri vermekteyim ya da Almanya'ya hangi programlarla, hangi vizelerle gidebileceğiniz hakkında bilgi vermekteyim. Bugünkü konumuz da geçen e, yüklediğim videoyla gene bağlantılı, tam bağlantılı olmasa da benzer bir konu. Schengen vizesini gene ele alacağım. Fakat bugün iş seyahat vizesinden bahsedeceğim. İş seyahat vizesine de başvurabilmek için yine Schengen vizesine başvurmak gerekmekteydi. Peki Schengen vizesi neydi? Öncelikle onu kısa bir şekilde hatırlayalım. Schengen vizesi kısa zamanlı, yani doksan gün içerisinde ya da doksan günden daha az bir sürede Almanya'da kalacaksanız Schengen vizesine başvurmanız gerekmekteydi. Schengen vizesine başvurabilmek için İ D A T A ofisinden randevu almalısınız. Eğer bu konu hakkında daha detaylı bilgi bilmek istiyorsanız veya turist vizesini merak ediyorsanız yukarıdaki linke tıklayabilirsiniz. Ama bugünkü konumuz iş seyahat vizesi. Peki iş seyahat vizesine başvurabilmek için, Almanya'ya gelebilmek için neler gereklidir? Herkes başvurabilir mi? Vesaire vesaire. Bunları ele alacağız. İş seyahat vizesine başvurabilmek için yine Schengen vizesinin başvuru formunu doldurmanız gerekmektedir. Bunu da aşağıda link olarak tekrardan vereceğim. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ama aynı zamanda İ D A T A'nın sayfasına girerseniz oradan kendiniz de bulabilirsiniz. İkinci olarak ise pasaport. Geçerli bir pasaportunuzun olması gerekmektedir. Geçerliden kastım ne? En az iki sayfasının boş olması gerekmekte ve gideceğiniz süreyi de kapsamalı. Diyelim ki bir aylık bir iş gezisine gidiyorsunuz. Fakat on beş gün sonrasında aslında geçerli, pasaportunuzun geçerliliği bitiyor. O zaman size zaten bu vizeyi vermeyeceklerdir. Vizeye başvurmadan önce yeni bir pasaport öncelikle edinmeniz gerekmektedir. Daha sonra ise sağlık seyahat sigortası. Sağlık seyahat sigortası daha önceki videolarımda da söylediğim gibi otuz bin euroluk kapsamı olan bir sağlık seyahat sigortası yaptırmanız gerekmektedir. Bu vizeye başvurmanız için diğer vizelerde de olduğu gibi bir vize ücreti bulunmaktadır. Bu vize ücreti de yetmiş beş euro. Bunu e, İ D A T A ofislerinden yaptığınız için kartla da ödeyebilirsiniz. Euro olarak, nakit olarak da götürebilirsiniz. Uçak rezervasyonu da yapmanız gerekmekte ve bu uçak rezervasyonunu da çıktısını alıp yine İ D A T A ofisine götürmeniz lazım. Uçak rezervasyonu ücretsiz bir şekilde bir gün öncesinden yapan uçak firmaları bulunmaktadır. Bunları araştırabilirsiniz. Alman şirketinden, yani gideceğiniz yerden ziyaret edeceğiniz firmanın size bir davet mektubu yazması gerekmektedir. Yani iş adamı olmanız sadece Almanya'ya iş gezisi Olarak gelebileceğiniz anlamına gelmiyor. Karşı taraftan bir davet mektubuna ihtiyacınız var. Bu davet mektubunda firmanın tam ismi, adresi, neden sizi istediği, ne yapacağınızı orada aşağı yukarı hangi tarihlerde gelip hangi tarihlerde geri gideceğinizi yazması gerekmektedir bu mektupta. Eğer sizin masraflarınızı onlar karşılıyorsa onu da mektupta belirtebilirler. Aynı zamanda kendi iş yerinizin de böyle bir mektup yazması gerekmekte. Yine sizin pozisyonunuzu, neden gittiğinizi, ne kadar kalacağınızı, adresinizi vesaire, iş adresinizi yazmaları gerekmektedir. Aynı zamanda sizin orada kendinizi geçindirecek kadar paranızın olduğunu da göstermeniz gerekmektedir. İkinci olarak ise geçerli bir pasaportunuzun olması gerekmektedir. Geçerli pasaporttan kastım ne? Geçerli pasaport derken en az iki sayfasının boş olması gerekmekte ve gideceğiniz süreleri kapsamalı. Yani diyelim ki üç aylık bir iş gezisine gidiyorsunuz fakat sizin e, pasaportunuz sadece bir aylık geçerlilik süresi var. O zaman zaten size bu e, iş gezisi için diğer e, belgeleriniz tam da olsa vize vermezler. Öncelikle pasaportunuzu yenilemenizi tavsiye ederim. Daha sonra biyometrik bir fotoğrafa ihtiyacınız var. Genellikle vizelere giderken zaten biyometrik e, almanızı tavsiye ederim sorun çıkmaması açısından. Bazen normal fotoğrafları da kabul ediyorlar ama genellikle biyometrik istiyorlar. Sağlık seyahat sigortasına ihtiyacınız var daha sonra. Sağlık seyahat sigortası otuz bin euroluk bir kapsamı olması gerekmektedir. Buna çok dikkat edin. Yoksa zaten o sağlık seyahat sigortası da kabul edilmiyor. Bu vizeye başvururken de bir vize ücreti var. Bu vize ücreti de yetmiş beş euro. Bunu peşin olarak da İ D T'ye götürebilirsiniz veya kart ile de ödeyebilirsiniz. Uçak rezervasyonu yapmanız gerekmekte ve bu uçak rezervasyonunun da çıktısını ve bu uçak rezerv ve bu uçak rezervasyonunun da çıktısını alıp evraklarınızın arasına koymanız gerekmekte. Bazı firma, bazı uçak firmaları ücretsiz yaparken bu e, uçak rezervasyonları bazıları ücretli yapıyor. Eğer isterseniz ücretsiz yapan firmalardan yaptırırsınız ama daha sonra hangi firmadan kendi biletinizi satın almak istediğinize zaten karar verirsiniz. Bunları da tamamladıktan sonra Alman şirketinden bir davet mektubu da almanız gerekmekte. Yani her iş adamı ya da iş kadını olan kişi ben iş seyahatine gidiyorum diyerekten maalesef bu Schengen vizesi iş seyahat vizesine başvuramaz. Bu da demek oluyor ki bir Alman şirketinden ya da Almanya'da olan bir şirketten Davet mektubu almalısınız. Son olarak da kendi finansal durumunuzu kanıtlamanız gerekmektedir. Bunun için de üç aylık geriye dönük banka hesap özetlerinizi veya maaş bordronuzu getirmeniz yeterlidir. İş seyahat vizesi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınıza takılan sorular varsa ya da başka bir video çekmemi istiyorsanız bunu yorumlara yazabilirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.